Bakın. Aklıma şimdi geldi ya. Abo. Us bozuk oldu. Kanka o kadar abartma. Kanka ya. Oo, lan. Arabayı tabii al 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 al. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Bu seferlik <clears throat> online oynayacağız. Diğerinde şey oynamıştık arkadaşlar. Neydi? Online oynamamıştık. Unutmuştum. Şimdi bunda online oynuyorum. Arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın bu arada. Şimdi başlayacağız zaten. Online mı oynayalım diye ben düşünüyorum. Bence ilk online sonra şey yani. Evet arkadaşlar giriyor şimdi yani. Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi altıya girdik yani artık. Yani o yüzden bol bol video gelecek. Gelir yani bol bol video ama yani like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız. Siz like atıp abone olun ve bildirim zilini açın. Gelir bir sürü video. Ama bak bu arabayı icat eden bu kesin. Şu arabayı icat eden bu adam. Gördüğünüz gibi bunlar da yıkmaya çalışıyor bu arabayı. Ben de çalışıyorum işte ya. Tekerleği patlamıyor. Araba bildiğin yıkılmıyor. İçinde kimse yok, binilmiyor. Oo bak bu abimin arabası arkadaşlar. Şu siyahlı babamın arabası, bu da benim arabam. Arkadaşlar şimdi abim birileri varsa diyecektim. Heh varmış. Bir kişi olsa bile yani. Aha vallahi bir şey oldu. Vallahi bastık, vallahi bastık, vallahi bastık. Kaç kaç kaç. Kaç. Aa, arkadaşlar ben dedim hep beni bana böyle bakın söylemişti. Ee, böyle hep şuralardan atlıyorum bakın. Aklıma şimdi geldi ya. Abo. Uy hadi. Oldu mu? Olmadı ya. Ha. Onu geri tak. Geri takın. Artık arkadaşlar böyle idare edeceğiz. Arkadaşlar Ferrari'ler çok çabuk yıkılıyor ya arkası. Eskiden hiç böyle değildi arkadaşlar. Eskiden hemen yıkılmıyordu bunlar gibi. Yavaş yavaş yıkılıyordu. Ama tabii yani.
Biraz daha oyunun yapımcısı güçlensin, güçlendirsin. Öyle yani iyi olur Ferrari. Aha. Oy, ben o arabayı bitireyim de şuradaki adamın yanına gideyim. Kankam olur belki. Belki uyanırım şu sahillerinde. Aha vallahi şu adam daha yakın bana. Ona gideyim ben. Ama nereye gitti lan bu? Adam aldım yerinde yani. Bunu hemen geçerim ki ben bir yere. Hop!
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Benim arabam bunun yüzünden kayboldu yani. Kayboldu dediğim şey oldu. Aha! Sürüyorum vallahi. Ha, indirdi ya beni. Kim lan beni indiren? Aa, ne haber? Ne haber? Ne haber? Ya kardeşim ne haber diyoruz. Ne haber kanka? Kötü müsün kanka? Kötüymüş, çok kötüymüş. Arkamda. Hı. Hı, onu kaçırmak be, beni değil. Ha, beni de çağırıyor, geldim. Ne oldu? Of!
Lan sen neyin peşindesin lan? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun?
Görecek o adam. Aklımdaydı. Görecek o. O adam görecek o ya. Kanka. Kanka beni bekle. Arkadaşlar eskiden biz de böyleydik. Ya Ferrari'm olsaydı, Ferrari'm hala olsaydı bu ara, arabaya bindirtmezdim ya kankayı. O Ferrari'ye bindirtirdim. <clears throat> Derdim ki kanka gel derdim yani düt düt yaptığında gel demek. Araba konuşmasına bak. Ben bile öğrenmişim ya. Tabii tabii.
Acaba arabalarda <clears throat> arabalarda nasıl şey var? Oğlum in lan. Bizimki de inmemek istiyor. Haydi ne oldu yine? Savaş mı var? Evet, o adamı yapacağız, tamam. Nerede adam? Has polis elimizde silah görünce bizi yer. Oğlum bak silah doğrultmayın. Polis bizi yer. Biz polisi değil de polis bizi yer. Yani. Bize ama <clears throat> biz ama yani çok kişiyiz. Bunlar nasıl kalmış lan? Kanka ben nerede? Ha, ha. Ha, o adam. Ha. Ha! Nerede lan adam? Ha, kankamı kovalıyor. Kanka gel sen bulaşma kanka sen. Kankam nerede? Ha. Ha kanka gel buraya. Anlamım. Ha kanka. Ha, bu benim kankamın silahı değil mi? Hı, bu evet ya benim. Ya kankamın tipini unuttum. Kanka. Nereye gideceğiz işaretle? İşaretle kanka sen. Onları boş ver. Kanka seni istiyorsan ben garajıma götüreyim. Olur mu kanka? Nasıl? Ne yapıyorsun kanka? Gel buraya. Arabayla resmen ön kaldıracağız be. O kadar hızlı başlıyor ki bakın arkadaşlar. Arkasına bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eğiliyor arkası. Bak yolunda gidiyorum bir de bana düt düt diye korna çalıyor. Nereye götüreyim seni garajıma? Ne oldu? Ne? Ne? Lan? <clears throat> Adam oyundan çıktı. Diyorum çıkartmayayım en iyi silahımı ama çıkarttırtıyorlar ya. Çok saçma şey Ama ben üçüncü silahıma geçeceğim. Ha, burada. He, ne haber? Geliyorum. Lan! Onu kim sıktı lan? Yeter lan polis var. Ya bak elim yanlışlıkla çarpıyor. Polisler sıkıyorsa bile bulamıyor. Nasıl Oğuz bozuk aldı. Kanka o kadar abartma. Kanka yerlere basma. Oo lan. Arabayı tabii al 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 al. Kankamı bırakmam ben. Kanka neredesin? Kanka gel. Acil kanka gel. Gel kanka. Ha tamam. Kankamı ben satmam tabii. <clears throat> Dostumu satmam. Uy. Ya bu drift tekerlekli ya. Ya drift tekerlekli ya bu. Arkadaşlar ben sürmeyi bilmiyorum da böyle. Yani daha alışmamışım arkadaşlar. Bunları sürmeye daha alışmamışım o yüzden. Böyle. Alışsam arkadaşlar <clears throat> alışsam böyle olmaz yani. Az. Amin araba kırılmaz da. Arkadaşlar çok geliyor. Ya arkadaşlar maalesef ben Galatasaraylıyım ya. Bizimkilerin kupa koyacak yeri kalmamış, o yüzden bizimkiler Fener'e <clears throat> bilerekten yenildi yani. Tabii kupa koyacak yer kalmadı arkadaşlar artık Galatasaray'da. Aa, araba kayboldu. Lan kankam da kayboldu. Ee, öyle diye bir şarkı vardı galiba. Öyle hatırlıyorum tabii. <clears throat> Evet tabii öyle. <clears throat> Yapmaktan yoruldum. Aha adama bakın, hile mi? Lan adam hile. Ay motor varmış ya. Arkadaşlar motor bunu yakalar mı? Ben adamı yakalar mıyım acaba? Oo, sesi duydunuz mu arkadaşlar? Yani motordan daha hızlıydı. <clears throat> Motor demiş silahtan. Az adam yakaladı. Ben bunu bekledim işte. Mayın kardeş. <clears throat> Sesime ne oluyor ya benim? Mayın.
Zaten bu dolu. Olsun, bütün arabaları öyle yapmış ya. Tek bunlar çalmış. Arkadaşlar en çok istediğim yer. Ben <clears throat> şuradaki araba yoksa bu belki bu arabam yapar. Çalmadım bile hocam ya. Ben çalsam söylerim. Çalmadım, bu benimdi zaten. Değil. Arkadaşlar bedavadan askeri üstten askeri üstünlüğü. Bir araba aldım işte, çaldım onu. Aldım diyeyim neyse. Çaldım diyeyim neyse. Yeter. Aha. Ya arkadaşlar ben güzel araba bulmak istiyorum artık ya. Kimseyi öldürmüyorum, yolumda gidiyorum valla. Arabam yapar üç bin elli kadar. Aha vallahi adamı taşıyacağım. Yok. Ha! Yana, yanıyor mu? Yok yanmıyor. İyi. Ben arkadaşlar talihsizlik bir olay oldu. Adama ne oldu lan, adam uçtu. Yok şaka. Hmm. Ben de buraya giriyorum. Helikopter de görmez beni. Helikopter görmez ama diğerleri görür. Nasıl ya arkadaşlar? Biliyorum lan ben. Nasıl? <clears throat> Aa, ben buraya. Ha vallahi indi arabasından. Levelimden bir daha. Üç level olmadım ki geliyor bu oyuna. Kaç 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 kaç. Vallahi bastık, vallahi bastık, vallahi bastık. Kaç kaç kaç. Adam beni öldürmez amin. Herkes öldü. Lan bu arkamdaki polis mi? Kaç kaç.
Öf, son anda kurtuldum. Yes! Kurtuldum. Son anda. Ama yokmuş tabii maalesef. Biz kötüyüz aynen.
Are you serious?
Aynen. Kardeşim bu benim arabam. Polis yokmuş arkadaşlar. Allah iyi şu an ya, geziyorum ben. Ya ben de diyorum bu <clears throat> mayın tarlası. Mayın tarla. Ya yeter ya. Mayın tarla. Ay. Yeter. Hoppa. Ya polis kovalamaca. Ben yenerim ki. Bilerekten gaza basmam ama böyle bu araba yavaş. Basıyorum şu an ha arkadaşlar. Hoppa. Ne oldu? Yeah. <laughs> Adam geliyor. Kaç kaç kaç. Adamla şu an oyun oynuyoruz. Yani şakalaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bir drift atarak dönüyorum. Ya da aynı araba olsaydı o da hani bizi indiren kırmızı araba vardı ya. Hani indirdi sonra araba kayboldu. Kankam neden kayboldu be? Galiba kankamın arabasıydı o oyundan çıktı. Hans arkamdan geliyormuş. Hoppa. Ba. Al bakayım üstüne düşsün. Oy, o kimdi? Arabası ne kanka? Geliyorum kanka senin arabaya. Vallahi bastım. Kaç kaç. Ölüyorum ben öldürmek için böyle yapmış. Kaç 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 kaç. Vallahi bastık vallahi bastık. Adam arabayla beni kovalıyor yazık ya. Hocam Ferrari mi olsaydı? Adam ne yaparsın lan sen de bize oyun oynamamıza izin vermiyor. Hayırdır lan gel lan buraya. Sıkıyorsa gel. Ayıp ya, oyun bozanlık yapıyor. Tövbe tövbe. Haydi. Arkası. Arkamda da. Hoppa. Sen de atlayabilir misin? Hadi. Of. İkisi de atladı. Hayır. Ben gelmeyeceğim. Ha, araba. Oy.
Of ya buraya yavaş ya. Arkadaşlar elime araba alıp geliyorum ben. Siz beni bekleyin gideyim. Haydi Ahmet'im. Kanka çıkamıyor mu? Gel bekleyeyim ben seni. Kanka bir şey olmaz. <clears throat> E kanka ne haber? Kanka. Kanka bak ben bu adamı döverim. Kanka bir şey olmaz. Uf adama diri. Arkadaşlar adama fake attı. Haydi lan. Bir de sıkıyor ya. Hadi. Haydi kanka, haydi kanka, gel gel. Haydi. Hadi kaçıyorum ben haydi. Arkadaşlar oyun bitmiyor ki vallahi. Ee kanka senin arabana binsem nasıl mutlu olur musun? Vallahi olurum. Tamam o zaman ben birazdan binerim. <laughs> Ya arkadaşlar vallahi arkadaşımla oyun oynuyoruz şu anda. Yan yan virajlar, koptu kayışlar. Ha? Çarptık. Hangisi daha hızlıysa o benim kankam. Bu. Daha hızlısın kanka. Lan kankam üşüdü. Kanka bir şey var mı? Yok. Kanka bir şey varsa söyle. <clears throat> Yok bir şey kanka. Bak kardeşim siz beni sal. Tövbe estağfurullah. Bak kardeşim bir bizi sal. Belki yarışıyoruz lan adamla. Neden bozuyorsun lan bizim oyunumuzu? Kanka gel arkamdasın değil mi? Ha, dur lan. <laughs> Kanka dursaydın. Ne araba alacağım kanka ben? Ha tamam geleyim senin arabadan. Tamam. Geliyorum kanka senin arabadan. Geldim. Ha oraya gitmeye çalışıyormuş ya. Kanka. Ben işaretledim arkadaşım. Arkadaşım işaretlemiş. Ha aklımda çok iyi bir şey var. Evet aklımdakini yaptı. Kardeşim bizi bir sallar mısın? Öldürsem de o arabasını alsam ben. <clears throat> İn kanka arabadan. Kanka kilitlemişsin arabayı ya. Öyle olsun. <clears throat> Gel kanka. Kanka gel. Lan kanka. He, ondan silah tutuyor. Tamam da kanka. Araban kilitli, neyse ben başka araba bulacağım.
Kanka senin doğum günün mü ya? Sana hediye alacaktım da. Senin kanka doğum günün mü? <clears throat> Ya öf ya kanka alacaktım bu arabayı ona verecektim ya. Aga be. Kanka geliyorum, beni bekle. Aha vallahi geliyor ya da benim yanıma. Kim polis diğerinin oradaysa o benim. Hangisi bana bakıyorsa o benim. Ya öf ya. Öldüm şimdi ben kankamı nereden bulacağım? Kanka öldüm de. Yanıma gelir misin kanka? Heh, orada ya. Ben biliyordum orada olduğunu. Kaç kaç kanka kaç. Sen kaç kanka, ben seni korurum. Lan kanka. Bin kanka sen. Kanka kanka. Lan kanka. Bir dakika. Şuna... Lan ne oluyor lan bu bilgisayar? O, o. <clears throat> Yok bir şey arkadaşlar. Lan olsana. Heh. Garajcılar, pırlantacılar. Benim kafayla çocuklar aldılar. Astarılar, bastırılar. Ya yeter yeter. Arkadaşlar maalesef çıkmam lazım gerçekten oyundan. Ama bir bir şey deneyeceğim. Ha, elli tane bildirim gelmiş. Hepsini alalım. Aa, lan bu kim? Ne oluyor? O, oğlum bu ne? Arkadaşım kanka beni de al. Kanka beni de ya. Öyle olsun kanka, beni burada bırakma. Öyle olsun. Ben gidiyorum. Estele. Estele.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. En kolay oyundan çıkma yöntemi neydi ya? Unuttum.
Service.
Dur tamam. Ben de bu yazıyı anlamaya çalışıyordum. Bu yazı orada yoktu çünkü. Evet şimdi çıktım. Tamam arkadaşlar zaten yeri yiyeceğim ben. Oynarım azıcık. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın. Ee, mesela like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız e, bu videoların devamı gelir. Mesela abi şu oyunu oyna falan derseniz biz oynarız zaten arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.